Merhaba örgü severler. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomda şallara taktığımız püskülün nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Eminim ki birçoğunuz biliyordursunuz zaten. Çok zor bir şey değil, çok kolay ama hiç bilmeyenlerimiz de var tabii ki. Şimdi bunu yapmak için ilk önce e, püskülünüzün uzunluğuna karar vereceksiniz. Ne kadar uzunlukta olmasını istiyorsanız, mesela şu boy ideal mi? Mesela bu ne kadar? Bir karış. Ya da atıyorum belki şu kadar isteyeceksiniz ya da daha uzun isteyeceksiniz. Püskülünüzün boyuna karar verdikten sonra şu boyda mı istiyorsunuz? Bunun iki misli ölçüde kısa kısa ipler keseceksiniz. Bu boyda olsun istiyorsanız iki misli ölçüde kısa kısa ipler keseceksiniz. Onu katlayıp buraya takacağız. Nasıl takıldığını da göstereceğim. Nasıl keseceğimizi de göstereceğim ben şimdi. Şimdi ben bunları kesmek için kolaylık olsun diye hemen bir tane şöyle kalın sağlam kapaklı bir kitap alıyorum. Ben bu kitabın ölçüsünde yaptım. Bu kitabın uzunluğu bana yeterli geldi. Kitabımızı alıyoruz. İpimizi de alıyoruz. Hemen kitaba ipi sarıyoruz. Bak. Şöyle yapalım. Şöyle ipi geldiği gibi böyle gerdirmeden, şöyle ipi gerdire gerdire yapmayın. O zaman ölçüyü tutturamazsınız. Çünkü makastan kestikten sonra o gerdiğiniz ip tekrar kendini bırakacak ve kısalacaktır. O yüzden ipinizi fazla gerdirmeden oldu geldiği gibi hiç sündürmeden sarıyorsunuz. Gevşek gevşek sarıyorsunuz yani. Şöyle biraz ip hazırlayayım ben. Bu şekilde saracaksınız. Bu kitabı yani bayağı bir doldurmanız gerekiyor. Şöyle sarıyoruz. Şimdi bu kadarlık yeter. Şimdilik ben önceden kestim, hazırladım bir miktar. İpimizi daha sonra şuradan kesiyorum. Bakın. Şalımızın püskülün olmasını istediğimiz uzunluk bu. O yüzden ne yapıyoruz? Bir kenarından ipleri kesiyorum. Diğer tarafı kesmedik. Bir tarafı kestik ve iplerimizi aldık. Evet, istediğimiz uzunlukta katladığım, katlayacağımız için istediğimiz uzunlukta iplerimiz hazır. Şimdi bunları şala geçirmeyi göstereyim. Şöyle beş tane alalım.
İstediğiniz kalınlıkta beş tane ile olur, dört tane ile, üç tane, yoğun istiyorsanız daha kalın, daha fazla sayıda ip alabilirsiniz. Ben şu an beş tane aldım. Ucuca getirip katlıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle katladık. Sonra tığımızı elimize alıyoruz. Püskülümüzü takmak istediğimiz noktaya ben şöyle bir dolu bir boş yapacağım bu modelde. Mesela bir tanesini takacağım. Şunu atlayacağım. Bir sonrakine bir tane daha takacağım. Tığımızı şöyle içinden boşluktan geçiriyoruz. Püsküllerimizi tığın başına takıyoruz. Buradan içinden geçirdik bakın. İpimiz burada, tığımız. Sonra tığı bırakabilirsiniz. Tığla da yapabilirsiniz. Tığı bırakıyorum parmağımın arasında. Bak şöyle şuradaki yuvarlaktan diğer iplerin hepsini birlikte geçiriyoruz. Buradan çıkardım. Çekince oturttuk. Bu şekilde hemen bir tane daha göstereyim. Ve videomuzu daha sonra bitirelim. Kimseyi fazla sıkmadan. İkiye katladım, ucuca getirdim. İkiye katladım. Tığımı aldım. Yaptığınız örgü neyse, nereye püskül takmak istiyorsanız batıyorsunuz bat, takmak istediğiniz yere tığla içinden geçiriyorsunuz. Sonra bakın şu ikisinin arasını açıyorsunuz. Halka oluyor burada. Şu halkanın içinden de şöyle parmağınızdan ipi tutun. Parmağınızın arasını tutun. Şöyle geçirin. Evet. Bu şekilde. Püsküllerimizi bu şekilde takabiliriz. Arkadan görünüşü de böyle. İstediğiniz yönden takabilirsiniz. Daha sonra takma işiniz bittikten sonra biraz az da olsa uçlarında biraz kırışıklık oluyor. Kırışıklık dediğim dengesizlik oluyor. Bakın kimisi uzun kimisi kısa olabilir bir miktar. Şöyle ucunu tutup bir makas yardımıyla hepsini aynı hizaya getirebilirsiniz. Bakın evet hanımlar, püskül kesmesi takması bu şekilde gayet kolay. Birçoğumuzun bildiği ama örgüye yeniye başlayanlar için de bilinmeyen bir şey. Bunu da kısaca anlatmak istedim. Evet, yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.